Son dakika olarak bu konuyu da aktarmış olalım. Evet sevgili seyirciler, şu anda stüdyo konuğumuz var. Hemen kendisine dönelim. Medya Derneği Genel Başkanı Salih Memecan. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle medyadan bahsedeceğiz elbette. Medya denince ilk akla gelen şey özgürlük. Özgürlüğü konuşalım diyoruz ama öncesinde medyanın kalitesinin artırılması konusunda neler söylenebilir? Dernek olarak da neler yapıyorsunuz aslında?
Biz Medya Derneği olarak medya kalitesine çok önem veriyoruz. Yani Türkiye'deki medyanın kalitesi uluslararası standartta olması lazım. Türkiye demokratikleşiyor. Bu arada sırf Türkiye'nin demokratikleşmesi değil, medya, dünyadaki medya anormal bir teknolojik değişimden geçiyor. Yani eski iş planları artık çalışmaz oluyor. Yeni iş planları, yeni projeler geliştiriyor. Bu arada bizim dünyayı çok iyi takip eden medyacılarımızın olması lazım. Onun için biz medyada eğitime önem veriyoruz. Medya Derneği olarak da çeşitli eğitim projelerimiz var. Bunlar bütün Türkiye'deki gazetecilere açık. Bunları web sitemizde duyuruyoruz ve programlarımızı üniversitelerle ortak, hatta bazen yurt dışındaki benzer sivil toplum kuruluşlarıyla ortak projeler halinde yapıyoruz. En son Şehir Üniversitesi ile bir ortak projemiz oldu. 7 hafta boyunca, haftada sadece bir gün boyunca genç gazetecileri ve yeni mezun öğrencileri gazeteciliği ve medyayı anlatmak için çeşitli konuşma serileri uyguladık, yaptık ve onları çağırdık. Genelde tecrübeli gazeteciler kendi bilgi ve birikimlerini onlara aktardı.
Gençlere aktarıyor.
Bu hem tabii şey de sağladı, bir networking sağladı. Yani işte gazetecilerle tanıştılar. Hani iş imkanları olur olmaz artık öyle bir hoş bir şey oldu.
Öyle bir faydası da oldu.
Evet, faydası da oldu. Bunun dışında yine yabancı ülkelerden ziyaretçilerimiz oluyor. Onlara kendi konularında konuşmalar yapıp duyuruyoruz.
Evet, sorunlar da var Sayın Memecan.
Sorunlar var.
Sorunları sıralarsak hangi başlıklar öne çıkıyor?
Şimdi biz Medya Derneği olarak üç şeye önem veriyoruz. Bir tanesi medyadaki eğitim, onu uyguluyoruz. İkincisi basın özgürlüğü sorunumuz var. Üçüncüsü de bu teknolojik gelişimi çok iyi anlayıp aktarma meselemiz var. Bu basın özgürlüğü Türkiye'de çok olumlu gelişmeler oldu basın özgürlüğü konusunda da. Yani bundan 10 sene öncesinde, 20 sene öncesinde mukayese edince bir sürü gazeteci öldürülüyordu. Hepimiz, yani birçoğumuz tabanca taşımaya başladık. Güvenlik elemanlarıyla işe gidip geliyorduk. İşte belli güç odakları gazete patronlarına telefon açıp hani tehditler edebiliyordu gazetecileri falan. Şimdi onları geride bıraktık ama yine bazı sorunlarımız var. Yani şöyle sorunlarımız var. Birçok gazeteciye şu anda soruşturma geçiliyor. Çünkü <clears throat> İşte kanunen yapmamaları gereken gazete haberlerini yapıyorlar diye ve bu yüzden 4-5 bin tane soruşturma var ve bunların bazıları davaya dönüşmüş durumda. Dolayısıyla birçok gazeteci hapse girmekte karşı karşıya. Onun için biz Adalet Bakanlığı'ndaki bürokratlarla olsun konuşuyoruz ve onlardan beklediğimiz şey şu, yani öyle bir yasal düzenleme yapılsın ki gazeteci haber yaptığı için, yani gazetecilik yaptığı için hapse girmekle karşı karşıya kalmasın. Bu çok büyük bir sorun.
Bu arada Başbakan Erdoğan'ın da bir açıklaması olmuştu bu konuda. Bazı gazeteciler gazetecilik yaptıkları için bu durumda değiller. Bir terör örgütüne üye oldukları iddiasıyla şu anda yargılanıyorlar gibi bir açıklamada yapılmıştı.
Evet. Evet, benim anlattığım şey meselesi bu. Genellikle Ergenekon davası konusunda haber yapan gazeteciler daha kendilerine dava açılmakla karşı karşıyalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu çok büyük bir sorun. Bu arada tabii bazı gazeteciler hapisteler ve bunların aldığımız bilgilere göre birçoğu gazetecilik dışı faaliyetlerden dolayı hapisteler.
Evet. Evet. Bunu da belirtmekte fayda var.
Mesela tabii darbe, yani Türk basını darbecilikten çok çekti.
Hı hı.
Bu hem darbe sırasında hem darbenin hazırlanma sırasında çok çektiler. Hani cinayetlere kurban gittiler, işkenceden geçirildiler ve dolayısıyla basın olarak, ya basın mensubu olarak biz darbe planlanmasına da darbe yapılmasına da son derece tavırlıyız. Dolayısıyla bu tür soruşturmaların sonuna kadar gidilip <clears throat> ortaya çıkarılmasını destekliyoruz.
Peki dünyanın neresinde Türkiye özgürlük anlamında?
Şimdi bu uluslararası kuruluşların yaptığı değerlendirmelere göre pek iç açıcı bir yerde değiliz. Buna sebep de işte o yasaların gazetecilerin haber çalışmalarını soruşturma imkanı vermesinden dolayı. Yani bunu burada bir düzeltilmesi gereken bir şey var. Bir de tabii hakimlerin icraatının da bu doğrultuda, içtihatının da bu doğrultuda olması lazım. Yani bazı şeylere daha özgürlükçü yaklaşmaları lazım.
Şimdi hali hazırda Orta Doğu'da yaşananlar da var. Arap Baharı'nda Arap medyasının özgürleşmesi anlamında Türk medyasına düşen görevler neler? Neler yapılması gerekir sizce?
Valla bir, oradaki olayları doğru düzgün bir şekilde halkımıza açıklamamız lazım. İkincisi, biz dernek olarak yine bu çalışmalarımız içinde yani çevremizdeki ülkelerle ve oradaki gazetecilerle ortak çalışmalar yapabiliriz ve yapıyoruz da. İşte bize Iraklı gazeteciler geliyor, onlarla ortak projeler geliştiriyoruz.
Hı hı.
Suriye'den gazeteciler geldi geçmişte. Yani Böyle beraber ortak şey yapmamız lazım. Çünkü bölgedeki basın özgürlüğü hepimizin sorunu.
Evet. Son olarak Sayın Memecan, medya konusunda, medya alanında çalışmak isteyen, gazetecilik yapmak isteyen, habercilik yapmak isteyen gençlere buradan söyleyecekleriniz neler?
Esasında şeyi söyleyeceğim. Çok güzel bir meslek. Bir kere özenmeleri ve eğer kafalarının bir yanında varsa muhakkak devam ettirmeleri gereken bir arzu olması lazım.
Hı hı.
Ve bunun için de çok kültürlü olmaları lazım. Yani illa gazeteciliği okumaları gerekmiyor ama sonunda nasıl olsa onu öğrenecekler ve öğrenmeleri lazım. Ama belli konularda özellikle eğitimli olmaları gerekiyor. Dünyada ne olup ne bittiğini biliyor olmaları, ilgili olmaları gerekiyor ve ben çok tavsiye ediyorum. Bir de tabii şu arada gazeteci olmak isteyenlerin önünde çok büyük bir fırsat var.
Hı hı.
Eski teknoloji değişiyor ve artık o eskilerin, yılların getirdiği avantajları avantaj olmaktan çıkıyor. Halbuki yeni gelen birisi Facebook, Twitter, işte internet sitesi derken yılların gazetecisinden çok daha avantajlı bir şekilde halka ulaşma kapasitesi oluyor.
Hı hı. Evet.
Onun için bu fırsatı iyi değerlendirmek lazım. Teknolojik değişimler hep yeni imkanları da beraber getiriyor.
Ayak uydurmak lazım. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için. Bu arada Libya'dan da canlı görüntüler geliyor. Onları seyircilerimize paylaşmak istiyoruz. Medya Derneği Genel Başkanı Sayın Salih Memecan stüdyo konuğumuzdu. Evet, biz tekrar Libya'ya dönelim. Oradaki görüntüleri an be an ekranlarınıza yansıtalım. Evet, Libya'da çatışmalar sürüyor demiştik. Muammer Kaddafi'nin nerede olduğu bilinmezken karargahının etrafında muhaliflerle taraftarları arasındaki şiddetli çatışmalarda devam ediyor. Muhalifler Kaddafi'nin başkent Trablus'ta bulunan karargahının içine girdi. Çatışmaların karargahın içinde devam ettiği bildiriliyor. Karargaha girildiğini duyan muhaliflerin başkentte kutlama yapmaya başladıkları da belirtiliyor. Ancak Muammer Kaddafi'nin içeride olduğu kesin olarak bilinmiyor sevgili seyirciler. Ülkeden kaçtıkları iddialarına karşın Trablus sokaklarında kameraların karşısına çıkan Seyf babası ve ailesinin Trablus'ta olduğunu söyledi. Rus yetkililer de telefonda görüştükleri Kaddafi'nin kendilerine Trablus'ta olduğunu ve savaşmaya devam edeceğini söylediğini bildirdiler. Şu sıralarda da çatışmalar sürüyor dedik. Canlı olarak bu görüntüleri de ekranlarınıza taşıyoruz. Kaddafi rejimi yıkılıyor ve Kaddafi'nin karargahına giren muhalifler de bir yandan kutlama yapıyor. Biz oradaki görüntüleri canlı olarak ekranlarınıza işte bu şekilde taşımış olduk sevgili seyirciler. Böylelikle de bültenimizi burada sonlandıralım. Gelişmelerle saat 20'de tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.